Felsefe, insanın varoluşu, bilgi, değer ve anlam üzerine düşünme etkinliğidir, insanın kendisini, evreni ve yaşamı anlama çabasının sistemli bir biçimidir. Yunanca, filosofia, yani bilgelik sevgisi kavramından doğan felsefe, insanın aklını kullanarak doğruyu, iyiyi ve güzeli araştırdığı zihinsel bir yolculuktur. Felsefi düşüncenin temelinde merak, sorgulama ve akıl yürütme vardır. Bu nedenle filozof, yalnızca bilgi arayan değil, aynı zamanda düşünmenin kendisini de sorgulayan kişidir. Düşünme, duyuların sunduğu verileri anlamlandırma sürecidir ve bilinç ile öz bilinç bu sürecin merkezinde yer alır. Bilinç, insanın hem kendisini hem çevresini fark etmesini sağlarken, öz bilinç insanın kendi düşüncelerini değerlendirme ve kendisi üzerine düşünme yeteneğini ifade eder. Felsefenin amacı, insana ve evrene dair sorulara akılcı ve eleştirel cevaplar aramak, insanın varlıkla ve bilgiyle ilişkisini anlamlandırmaktır. Tarih boyunca filozoflar felsefeyi farklı biçimlerde tanımlamışlardır. Platon için felsefe ideaların bilgisine ulaşma çabası, Aristoteles için var olanı özüne göre inceleyen bilim, İbn Sina için hem teorik hem pratik bir yetkinleşme süreci, Kant için ise yanlış anlamaları ortadan kaldırma etkinliğidir. Felsefenin alt dalları bu arayışın farklı yönlerini inceler, metafizik varlık ve varoluşun doğasını, epistemoloji bilginin kaynağını ve sınırlarını, etik insan davranışlarının doğruluğunu, estetik güzellik ve sanatın özünü, politika toplum ve yönetim biçimlerini, mantık ise düşünmenin geçerlilik kurallarını araştırır. Felsefi düşünce, sorgulayıcı, eleştirel, rasyonel, sistemli, tutarlı ve evrenseldir. Bu özellikleriyle insanın düşünsel olgunluğa ulaşmasına katkı sağlar. Felsefenin temel konularından biri insandır. Filozoflar insanın doğası, bilgi edinme yolları, özgürlüğü ve ahlaki sorumluluğu üzerine farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Kimileri insanın doğasının iyi olduğunu, kimileri kötü ya da ikisinin birleşimi olduğunu savunmuştur. Bilgi felsefesinde deneyimciler bilginin kaynağını duyularda, rasyonalistler akılda bulurken, bazı düşünürler her ikisinin birlikte işlediğini öne sürmüştür. Özgürlük tartışmaları insanın eylemlerinde ne ölçüde irade sahibi olduğu sorusunu gündeme getirirken, etik tartışmalar insanın ahlaki sorumluluğunun sınırlarını ele alır. Felsefe yalnızca birey için değil, toplum için de dönüştürücü bir güçtür. Bireyin kendini tanımasını, ön yargılardan arınmasını, çok yönlü düşünmesini,